Selamlar herkese, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir tahmin videoma daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzeldir. Bizim bugün çok büyük bir sevincimiz oldu arkadaşlar. 2 günde kanalımıza tam 60 kişi geldi. Yani 2 gün önce videomuzda demiştik 3000 aboneye son 60 kişi diye. Ve 2 günde yani toplam 48 saatte diyebiliriz. 48 saatte 60-70 kişi, hatta 3000 şu an 20 aboneyiz. Dolayısıyla toplam nereden baksanız 100 kişi kanalımıza 2 günde geldi. Her birine çok çok teşekkür iletiyorum. İlk baştan en sona kadar kanalımıza abone olan herkese minnetlerimi ve teşekkürümü iletiyorum arkadaşlar. İlk abonemizden 3020. abonemize kadar her birinize şükranlarımı iletiyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bunlar sizin sayenizde olan şeyler. Yoksa biz burada sadece sizlere bilgimizi sunuyoruz. Yani ufak da bir olsa hani bir bilgimiz var, bir geçmişimiz var at yarışıyla alakalı. Dolayısıyla sizlere de faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize yani. Faydalı biraz bir nevi olsun faydamızı bir kişi görüyorsa, bir kişi bugün bizim sayemizde bir para kazanıyorsa bu bizim için gerçekten çok yeterli. Dolayısıyla çok mutlu oluyoruz. Gerçekten inanın bana mesela yani bizim de mesela durumumuz oluyor olmuyor bazen. Benim durumum olmadığı zaman ben verdiğim kuponu oynayamıyorum mesela. Sizlere verdiğim kuponu oynayamıyorum. Yani o gün hiçbir kupon yapmıyorum. Sadece size verdiğim kuponu destekliyorum yani. Kendi yatırmış gibi oldum. Bir kere tuttu. Dolayısıyla bundan bir ay önce, 2 ay önce falan tutmuştu. Bir ay önce tutmuştu bir altılı ganyan. Dolayısıyla onu da 2-3 arkadaşımız kazanmıştı. Dikkatle takip eden arkadaşımız videomuzu kazanmıştı. İnanın bana gerçekten ama gerçekten kendim kazanmış kadar daha çok sevindim. Yani kendim kazansam bu kadar sevinmezdim diyebilirim. Yani insanın mutlu eden şeyler arkadaşlar bunlar ve şu anda Emir Analiz ailesi olarak şu anda 3020 kişilik bir aileyiz. 3000 küsürlük bir aileye ulaştık. Yani hayal de benim için ve gerçek oldu. Her birinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani size şükranımı iletiyorum. Size şu an diyecek kelimem yok. 3000 kişinin üçünü de, yani 3000 şu an 20 kişi var. Yani her bir kişiye şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Yani bu işe başlarken demiştim ki ya hani 100 kişi 200 kişi abone olsun, dinlesin beni yeter. Yani bizim sayemizde hani bir para tuttursunlar, benim için yeter diyordum. Ama benim beklediğim gibi olmadı arkadaşlar. Çünkü şunu da açıklama getireyim. Şimdi bazı arkadaşlarımız YouTube kanalı, yani tahmin sunan at yarışı tahmin kanalları daha önceden yani bir yerde adını geçirmiş olan arkadaşlarımız. Tabii ki buradan da hepsine selamlarımı iletiyorum. Kimseyle bir derdimiz yok. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bizim daha önce hiçbir yerde adımız sanımız yoktu. YouTube kanalı açmaya karar verdim. Bir gün oturdum dedim kendi kendime. Ya dinliyorum dedim hani yani ben de bu işi niye yapmayayım? Yani niye tahmin vermeyeyim? İşten anlıyorum. Hani at yarışını artık tamamen jokeylerden tutun atlarına kadar, at sahiplerine kadar öğrenmiş durumdayız. Yani bir at sahibinin formasını, at formasını, at sahibinin ismini duyunca hemen söyleyecek durumdayız. Dolayısıyla dedik ki Niye bir tahmin kanalı açmayalım? Niye millete yani şu at yarışını oynayanlara niye bir faydamız dokunmasın dedik. Dolayısıyla bu işe de giriştik arkadaşlar ve çok da karşılığımızı aldık. Özellikle de şu anda 3000 kişi bizi takip ediyor. Gerçekten diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar şu anda. Hayaldi gerçek oldu bizim için. Her birinize teşekkürlerimi sunuyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bugün günlerden hemen videomuza geçeceğiz. Günlerden 11 Ağustos Salı olacak. Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Ankara'da bugün toplam 11 koşulu program var. Dolayısıyla biz birinci altıyı sunmayacağız sizlere. İkinci altı tahminimi size sunacağım. 7'li Plase'den başlıyoruz ve birinci üçgende ilk yandan başlayacağız her videomuzda olduğu gibi. Videomuza başlamadan, tahminimize geçmeden önce arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni hedefler, yeni takipçilerimiz için lütfen abone olmayı unutmayın. Burada kadar sizin sayenizde geldik. Bundan sonraki yolumuzda sizle beraber ilerleyeceğiz arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Katıl butonu sayesinde de akşamki Kocaeli tahminlerimi sunabilirim arkadaşlar sizlere. Katıl butonu sayesinde aylık 5 liraya, 15 liraya veya 30 liraya veya 60 liraya üye olarak katılarak aramıza bir ay boyunca size özel olarak hazırlanan videolardan yararlanabilirsiniz. Dolayısıyla ben en azından arkadaşlar 5 liraya daha olsa seyis bölümüne bir üye olmanızı sizlere tavsiye ederim. Çünkü bu videodan sonra Kocaeli tahminimi sunacağım. Kocaeli tahminimizi de çekip yükleyeceğiz. Dolayısıyla YouTube kanalımıza sadece o videomuzu, Kocaeli videomuzu sadece üye olan arkadaşlarımız izleyebilecek. Dolayısıyla siz de en azından aylık 5 liraya da olsa arkadaşlar ben üye olmanızı tavsiye ederim. Mutlaka memnun kalacaksınız da. Bunu da söylemiş olalım ve videomuza geçelim. 7'li Plase için arkadaşlar şart 4 yarıştayız. 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1900 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Burada sizlere Bankom 4 numaralı Only the Brave. Bu safkana baktığımız zaman arkadaşlar son startını kum pistte kazandı. Daha önceki startlarında safkan bir nevi ışık yaktı ancak bir türlü o beklenen yarış yapamıyordu. Tabii ki zorlu mücadelelere yer aldı safkan. Açık yarışlarda koştu. Şartlı yarışlarda, kısa vade yarışlarda yer aldı. Safkan son yarışını kum pistte kazandı. Ancak bu safkan zaten çim pist safkanı. Yani yarış hayatı boyunca sadece bir kez kaba kum piste çıktı. Onda da birinci oldu. Dolayısıyla bugün de kendine çok rahat bir grup bulan Vefa İbrahim Arıcı ekibisine olan 4 numaralı Only the Brave son startını çok rahat, kolay bir şekilde kazanan Only the Brave bugün için yine mesafeden sıkıntısı da yok. Yani 2 metre mesafede son yarışını kazandı. Zaten çim pisti de seven bir safkan, tekrar özlediği, sevdiği piste çıkacak olan 14 numaralı Only the Brave benim birinci üçlü ve 7'li plase için bankomdur arkadaşlar. 4 numaralı safkanı tek atarak geçtik Ankara'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağına. İkinci altılı ganyanın ilk yanındayız. Maiden bir yarışla başlayacağız altılı ganyanın ilk ayağına. 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1300 metre mesafe kum pistte koşacaklar.
Burada sizlere toplam 6 safkan önereceğim. 6 safkan bana göre yeterli bu ayak için. İlk şans vereceğim isim 6 numaralı Varol Han. Gökhan Kocak idaresindeki bu safkanın son iki startını ben çok beğendim. Gerek kum pistte gerek çim pistte son iki startını başarılı koştu. Dolayısıyla benim ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Akın Sözen'le start alan 3 numaralı Sakarya Güzeli. Yine bu safkanda ilk koşusunu çim pistte koştu. Çok parlak bir ikinciliğe imza attı. Ben yine bu safkanda kum pistte yine başarılı koşmasını beklediğim bir isim. Çim pistte ne kadar başarılı koştuysa kum pistte de üstüne koyarak o kadar başarılı koşmasını beklediğim 3 numaralı Sakarya Güzeli benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 11 numaralı Benzenci. Mahsun Turan dersindeki safkan başarılı aprantiyle bugün için buluşmuş. Bu safkan yarış hayatı boyunca toplam 3 kez koştu. Üçünde de çim pistte koştu. 2 ikincilik, bir de beşinciliği var çim pistte. Dolayısıyla bugün için ilk kez kaba kum piste çıkacak olan 11 numaralı Benzenci bana göre yine kum pistte de başarılı koşacaktır. Benim 3. şans vereceğim isim. 4. şans vereceğim isim 12 numaralı Gürler Kızı. Samet Arkuş dersindeki bu safkanda yine son iki startını çim pistte koştu. Yarış hayatının ilk startını kum pistte koşmuştu. 6. elde etti. Daha sonraki iki startında çim pistte ikincilik oldu. Dolayısıyla bugün için de yine ben kum pistte başarılı koşanı bekliyorum. Baba tarafı Uçan Bey, anne tarafı Güleycan. Beğendiğim bir orijine sahip olan 12 numaralı Güller Kızı benim dördüncü şans vereceğim isim olan arkadaşlar. Bu 4 safkanla buraya geçebilirsiniz. Yani ikinci altılı ganyanken fazla at yazmak istemeyen kardeşlerimiz 4 safkanla yani 6, 3, 11, 12 şeklinde geçebilirler. Eğer yani büyük bütçeli yani yüksek bütçeli şablonu oynamak isteyen arkadaşlarımız için 2 safkan daha önereceğim. Yani toplam 6 safkan yazmış olacağız. Dolayısıyla 5. şans vereceğim isim 7 numaralı Yeltay Bey oldu. Bu safkandan yine tatlı bir sürpriz bekliyoruz. Mehmet Akyavuz dersindeki bu safkan yine tecrübeli jokey ile bir kez daha koşacak. Kendini tanıyan jokey ile bir kez daha sahneye çıkacak olan Yeltay Bey bugün için tatlı bir sürprize imza atabilir. Benim 5. şans vereceğim isim oldu. 6. ve son şans vereceğim isim ise 8 numaralı Zekai Bey. Ayhan Kurşun'a start alan bu safkanda yine ilk startını çim pistte 3. olarak tamamlamıştı. Bugün için tekrar yeni piste çıkacak, kum piste çıkacak olan 8 numaralı Zekai Bey de yine ben baba tarafı Gobak Bey olan bu safkanın da kum pisti daha başarılı koşacağını düşünüyorum. Gobak Bey zaten bildiğimiz üzere kaba kumu seven bir safkandı. 8 numaralı Zekai Bey dolayısıyla baba tarafı orijine dikkat çeken isim. Benim 6. ve son şans vereceğim isim oldu. Yine bu safkandan da tatlı bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Toplam 6 safkan yazdık. İlk 4 safkanı da geçebilirsiniz. Kendi bütçenize göre oynayabilirsiniz. 6, 3, 11, 12 ilk 4 safkanım. Daha sonra 7, 8 şeklinde toplam 6 safkanla geçiyoruz. Altılı ganyan ikinci ayağına Ankara'da. İkinci aya geçtiğimiz zaman handikap 14 yarışı devam edeceğiz. 4 yukarı İngilizleri 1200 metre mesafe çim pistte izleyeceğiz. Yine burada da sizlere 6 safkan önereceğim. Yani toplam 3 safkan dışarıda bırakmış olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla ben 6 safkanda buranın geçeceğini düşünüyorum. Çünkü zor bir koşu. Yani neredeyse yazmadığımız 3 safkan hariç 6 safkanın 6'sı da birbirine eşit şansla görüyorum ben. Dolayısıyla ilk şans vereceğim isim 5 numaralı Kuring Tip oldu. Hışman Çizik'le start alan bu safkan son iki startını beğendim. Dolayısıyla ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 7 numaralı Kalkandereli. Ali Kaçmaz dersindeki bu safkanda yine uzun bir aradan sonra çim piste çıktı. Yani uzun bir aradan sonra form düşüklüğü vardı. Bunu uzun bir aradan sonra giderdi. Yani son startında yaptığı üçüncülüğü çim pistti ve ben çok beğendim. Hayran kaldım bugün için. Ali Kaçmaz'la bugün için buluşan 7 numaralı Kalkandereli benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Mutlaka kuponlarımızda bulunsun. Üçüncü şans vereceğim isim 9 numaralı Dominance oldu. Müslüm Çelik dersindeki bu safkanda yine son iki startını çok beğendiğim isim. Son iki startından önce kum pistte koşuyordu. Ben safkanın zaten kum pistte yapamayacağını belli ediyordu, yani biliyordum. Dolayısıyla son iki startında yaptığı ikinci ve dördüncülüğü ardından bugün için özlediği birinciliğe kavuşabilir arkadaşlar. 9 numara Dominance. Üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Çavaradossi. Ayhan Kurşun dersindeki bu safkanda yine son startını kum pistte 3. olarak tamamladı ancak bundan bir önceki yarışında çim pistte tabelada yer almıştı. 4. oldu. Ben son iki startını çok beğendim. Safkan'ın çim pisti de güzel koştuğunu düşünüyorum. 3 numaralı Çavaradossi Ayhan Kurşun'la benim de 4. şans vereceğim isim oldu. 5. şans vereceğim isim 8 numaralı Aşoka. Mustafa Kemal Kumbası dersindeki bu safkan yine başarılı bir aprantiyle buluşmuş. Son iki startını beğendim. Hatta son 4 startını beğendim diyeceğim ancak sadece bir yarışında derecesiz kaldı. Dolayısıyla ben bu safkanın son startına bir kıpırdanma hissettim. Bugün için ters bir yarış yapıp birinciliği elde edebilir. 8 numaralı Aşoka Mustafa Kemal Kumbasar'la benim 5. şans vereceğim isim oldu. 6. ve son şans vereceğim isim ise Uğur Temur'la ciddi bir sürprize veya tatlı bir sürprize imza atmasını beklediğim 6 numaralı Miss Matra oldu arkadaşlar. 6. ve son şans vereceğim isim oldu. Uğur Temur'la bu safkanlarla ciddi bir sürpriz bekleyebiliriz. Tatlı bir sürpriz dediğimiz zaman arkadaşlar şunu anlayabilirsiniz. Yani 7, 8, 9 lira gayanla gelecektir. Ciddi bir sürpriz dediğim zaman 10 liranın üstünde gayanla gelebilir arkadaşlar. Bunu da açıklamasını yapalım. Toplam 6 safkan yazdık. Ankara'da ikinci altı gayan ikinci yandaydık. 5, 7, 9, 3, 8, 6 şeklinde toplam 6 safkanla geçtik altılı gayanın 3. ayağına. Üçüncü aya geldiğimiz zaman sizlere günün en sağlam ilk ve tek bankosu önereceğim yarışa geldik. Şartlı 3 yarışta 4 yukarı Araplar izleyeceğiz. 1600 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Burada arkadaşlar iki ekürü de yarın için AGF'de çok ön plana çıkacaktır. Yani 2 numaralı güzel çocuğu ben banko olarak önereceğim ancak 4 numaralı 5 numaralı Caize de ekürüsü bir o kadar AGF'de ön plana çıkacaktır. Bu iki safkan da yarın için gruptan çok uzak farkla birincilik mücadelesini yapmasını bekliyorum. Yani iki ekürü birbirine rakip olacaktır. Ya 2 numaralı güzel çocuk kazanacak ya da 5 numaralı Caize kazanacaktır. Ben şansımı 2 numaralı güzel çocuktan yana kullanacağım. Tabii ki 5 numaralı Caize de biz de kazanmış olacağız gelirse. Dolayısıyla ben bu iki ekürünün de yarın için çok başarılı koşmasını bekliyorum ve çok rahat bir şekilde kuponlarımıza tek olarak bırakabiliriz arkadaşlar. 2 numaralı güzel çocuk ve 5 numaralı Caize, 2 ekürden 2 numaralı güzel çocuğu banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Tek atarak geçtik altılı gayanın 4. ayağına Ankara'da. 4. ayağına geçtiğimiz zaman burada sizlere yine 6 safkan önereceğim arkadaşlar. Yani bir safkan dışarıda bırakacağız. O da 6 numaralı safkan Karaçelik oldu. Ben bugün için şanslı olacağını düşünmüyorum bu grupta. Handikap 22 yarışta 4 ve yukarı Araplar izleyeceğiz. 1200 metre mesafe çim pistte koşacaklar.
İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Ege'nin Aslanı oldu. Fırat Arslan dersindeki bu safkan son 4 startını, hatta son 6 yarışını çok beğendim ancak kum pist safkanları, kum pist performansını çıkarsak son 6 yarışından 4 yarışını çim pistte koştu. 3 ikinciliği, 1 de birinciliği bulunuyor. Ben safkanın çim pist performansını çok beğeniyorum. Zaten Bursa'dan tanıdığımız bir safkan olan 1 numaralı Ege'nin Aslanı daha çok İzmir'de seyrettik. Bugün için Ankara'da koşacak. Daha önce gelmişti Ankara'ya ancak İstanbul'da da gezdi bu safkan. Yani özellikle de son startında İstanbul'da koştu. Bir önceki startında İstanbul'da koştu. Birinde Sezer Çelik, birinde Halis Karataş binmişti. Safkan çim pisti sevdi. Ben Ankara pistine yadırgamayacağını düşünüyorum. İlk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı oğlum Serkan. Saadettin Poyraz arasındaki bu safkan tam bir kısa mesafe safkanı. Beyaz bayrak aynı yarış yapan bir safkan. 3 numaralı oğlum Serkan bu gruptan tecrübeli olan bir safkan. Yani yarış hayatının ilk 2, hatta ilk 4, ilk 5 yarış içinde grup açık uç yarış kazanmış bir safkan olan 3 numaralı oğlum Serkan lider alırsa kimseye bırakmayabilir. İkinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 2 numaralı Montego. Ercan Çankaya dersindeki safkan bugün için aprantisi değişti Montego'nun. Daha önce hep Mustafa Kemal Kumbasar start alıyordu. Hatta son iki birincinde bu kardeşimiz de yapmıştı zannedersem. Hemen kontrol edeceğim. Evet, zannettiğimiz gibi Mustafa Kemal Kumbasar son iki startında birinciliği bu safkanla elde etmiş. Bugün için Ercan Çankaya tercih etmiş ki yine formda olan aprantiyle bugün için 2 numaralı Montego kazanmaya yakındır. Benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. şans vereceğim isim 4 numaralı Star 1. Hışman Çizik'le start alan bu safkanda yine kendi Taner Jockey ile bir kez daha sahneye çıkacak. Yine bu safkanla son 4 yarışını güzel koştu. Bugün için yine birinciliğe yakındır. 4 numaralı Star 1 4. şans vereceğim isim. 5. şans vereceğim isim 5 numaralı Gazınç. Müslüm Çelik dersindeki bu safkanda son startında isteneni yaptı diyebiliriz. Son startında 4. oldu. Uzun bir aradan döndü. Çim pistte dördüncülüğü güzeldi. Ben beğendim. Bugün için tekrar özlediği birinciliğe kavuşabilir. Müslüm Çelik dersindeki 5 numaralı Gazınç 4. şans, 5. şans vereceğim isim. 6. ve son şans vereceğim isim ise yine ciddi bir sürpriz imza atmasını beklediğim 7 numaralı Özyel. Bu safkanda zaten Ankara'da bildiğimiz bir safkandı. 52 kilosuyla ve bomboş kilosuyla start alacak olan Mehmet Keskin dersindeki 7 numaralı Özyel son startında yaptığı üçüncülüğü çok parlaktı. Ben çok beğendim. Bugün için birinciliğe yakındır. Artık o özeli birinciliklerine kavuşma vakti gelmiştir diyorum ben. 7 numaralı Özyel'den sürpriz bekliyoruz arkadaşlar. 1, 3, 2, 4, 5, 7 şeklinde toplam 6 safkanla geçtik Ankara'da altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın 5. ayağına. 5. aya geçtiğimiz zaman arkadaşlar şartlı 3 yarıştayız. 4 yaş Arapları 2000 metre mesafe kum pistte, kaba kum pistte izleyeceğiz. Burada size toplam 3 safkan önereceğim arkadaşlar. 3 safkanla bana göre 5. ayak geçilir. Zaten toplam 6 safkan koşuyor. İlk şans vereceğim isim 4 numaralı Hızlı Kuruş. Ercan Çankaya dersindeki safkan yine başarılı bir aprantiyle buluşan Hızlı Kuruş artık birinciye yakındır. Yani bu safkanın son startında özellikle birinci olması beklenen bir isim. Bir türlü bekleni veremedi ve birinci olamadı. Tabii ki bekleni verdi ancak son startında yaptığı ikinciliği başarılıydı. Birinci de olabilirdi o yarışında. Bugün için birinciye yakındır. 4 numaralı Hızlı Kuruş kendine göre bir grup buldu. Dişine göre bir rakipleri var bugün için. 4 numaralı Hızlı Kuruş ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı Günpınar. Yine Akın Sözen'le tekrar buluşan bu isim de zaten son startına baktığımız zaman birinciliğinde son startında Ali Kaçmaz etmişti. Daha önce Akın Sözen'le bu safkanla çok kez koştu. Kendini Taner Jockey ile bir kez daha sahneye çıkacak olan 3 numaralı Günpınar'da benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 2 numaralı Taşeron. Bugün için bu safkanın artık ben birinci olmasını bekliyorum arkadaşlar. Özellikle de son iki startından sonra bugün için ben birinciliğine çok yakın gözüyle bakıyorum. Mustafa Kemal Kumbasar'la bu safkan zaten uyum sağlıyor. Mustafa Kemal Kumbasar'la başarılı yapan böyle safkanlarla güzel uyum sağlayan bir isim. Dolayısıyla sevdiği pist ve mesafede 2 numaralı Taşeron mutlaka kuponumuzda bulunsun. 4-3-2 şeklinde toplam 3 safkanla geçiyoruz altılı ganyanın kapanış ayağına arkadaşlar. Kapanışta maiden bir yarış yapacağız. Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanışını toplam 2 safkan yapacağız. Maiden bir yarış yapacağız. 3 yaşlı Araplar 1300'de kum pistte start alacaklar. İki safkanla bana göre risk alınabilir arkadaşlar. İki safkanın kapanışı çok rahat bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum ben. Bu iki safkanın dışına çıkmayacağını %70 olarak gözüyle bakıyorum. İlk şans vereceğim isim bu iki safkandan 14 numaralı Wind Girl. Mehmet Keskin dersindeki bu safkan artık bana göre meydana çıkmaya yakındır. Zaten safkan iki kere kum pistte koştu. İkisinde de ikinci oldu. Diğer yarışlarını yani toplam 4 kez koştu. Bu 4'ü de Ankara'da koştu. Dolayısıyla ikisinde çim pistte, ikisinde kum pistte koştu. Safkan bana göre tam bir kaba kum pist safkanı. İlk startında ikinci olmuştu. Uzak ara fark yemişti. Daha sonraki kum pist startında bariyer dibinden gelip güzel bir ikincilik kurtarmıştı. Dolayısıyla 14 numaralı Wind Girl bugün için özlediği meydandan çıkmaya yakındır. Bugün için birincilikle tanışabilir arkadaşlar. İlk şans vereceğim isim, ikinci ve son şans vereceğim isim ise 5 numaralı Feridun abi. Hışman çizikleri start alan bu safkanda yine yarış hayatının ilk startını kum pistte ve son startını kum pistte almıştı. Toplam 3 kez start aldı bu safkan. 2 kere kum pistte koştu. İkinci ve üçüncü olarak ayrıldı. Bugün için birinciye yakındır. 14 numaralı Wind Girl'ün en ciddi ve en sert rakibi olur kanaatindeyim arkadaşlar. 5 numaralı Feridun abi sert jokeyle benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da ikinci altılı kapanışını toplam 2 safkanla yaptık. 14-5 yakını kapanışı yaptık. İkinci altılı kupon tutarı 90 lira arkadaşlar. 90 liralık bir şablon çıkardık. Eğer kuponu orta bütçe bir şablon haline getirmek isterseniz son ayakta 14 numaralı Wind Girl tek atarak kuponu yarı yarıya fiyatını düşürebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım bugün için Ankara'da başarılı oluruz. Güzel bir analiz yaptık sizlerle beraber. Videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.